Tamam. Şimdi gideceksin. Şükran Hanım diyeceksin. Özür dileyeceksin. Şükran Hanım diyeceksin çünkü adı Şükran yani.
Vahit Bey, düğün alışverişine mi çıktınız? Hayırlı olsun.
Vay vay abim.
Arda sen de mi?
Oo Müezzin Bey, hayırlı olsun sevdanız. Bak çok güzel ayakkabılar var elimde damatlık. Gel bakalım ben sana damat.
Ne diyorsun Recep abi?
Bak yemin ettim, vallahi yemin ettim damatlık ayakkabın benden.
Sal beni. Bırak, bırak ya. Vallahi dur ya.
Bak bekliyorum, damatlık ayakkabın benden.
Allah'ım rezil oldum. Bütün kasabaya rezil oldum.
Vahit, düğün ne zaman Vahit? Bak yüzükler benden ha.
Sen de mi Mehmet abi ya? Hazırım. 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 Hazır değilim. E ne diyecektim ben şimdi Şükran Hanım'a? Ne diyeceğim? Her şeyi duydu zaten. Rezil rüsva da olduk bütün kasabaya. Kasabada duydu. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Hadi bismillah. Ah. Şükran Hanım, şey diyecektim. Az önce olanlar, yani minareden duydunuz mu?
Duydum Müezzin Bey.
Özür dilemek için geldim ben aslında. Yani kasabaya da şey oldunuz benim yüzümden. Yani ben de oldum ama yani mikrofonun açık olduğunu nereden bileyim ben? Hep bu Kadir yüzünden. Kadir orada çarpmasa hiç böyle olmazdı yani.
Müezzin Bey. Özür dileyecek bir şey yok Müezzin Bey. Aslında daha romantik bir şey bekliyordum ama minareden bütün kasabaya söyleyeceğini tahmin edemedim.
Öyle oldu değil mi?
Ben de seni seviyorum.
Beni seviyorsunuz yani. Ne yapacağım şimdi? Allah'ım. Yani ne yapılacağını da bilmem ben böyle durumlarda. Yani ne yapılacağını dediğim yani öyle aklım dilim dolandı, kusura bakmayın Şükran Hanım. Beni seviyorsunuz yani. Ben zaten söylemiştim. Böyle bir daha da söyleyesim var yani. Ben de sizi seviyorum Şükran Hanım.